Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minecraft oynuyoruz. Gerçek dünya haritali Minecraft yani. Bugün sizlerle birlikte evimizi yapacaktık hatırlıyorsanız. Bir video dışı alanı bir düzledim. Pislikleri kırdım. Bir de üçüncü partta kaleyi, kaleyi tamir edeceğiz. Oradaki gördüğünüz kaleyi. Ve evimizi bitirdikten sonra da şu gemiye gideceğiz. Hadi şimdi gidelim çünkü o gemideki eşyalarla evimizi süsleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu gemiye çıkacak merdiven var mı? Yok galiba. Evet yok. Aa, şuradan girebilir miyiz? Buradan bir girişi varmış. Böyle alt katında hazine odası gibi bir yer var. Hazine odası mı? Şöyle gireceğim odaya. Şöyle çitli kıralım bakalım varillerde yine bakıyoruz. Zaten yok. Ben video, videoda hiçbir varil açmayacağım. Ve şunları alsak mı ya? Güzel olabilir aslında. Bunları baltayla mı kırıyorduk bu arada? Bu elle hızlı kırılıyor zaten. Bu yatakları süs için alacağım. Çünkü benim yatağım var. Bir tane daha gübre var. Hadi bir tane daha alalım. Şimdi buradan şunu nerede alıyorum? Buradan da geminin mürettebat yerine geçiyoruz. Bir kitap var mı burada? Bu kürsüyü alsam mı? Almayacağım. Canım istemiyor çünkü. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Bir şey unutmuşuz burada. Aa, alamıyoruz. Envanterimiz dolu. Ne atabiliriz? Şöyle bakalım bir. Yani kaskı kullanmıyoruz ya. Kaskı atalım. Tamam, şunları alalım. Fener alacağım da. Bakalım, sandık da kullanmayacağım. Şu fenerleri arıyorum. Dekoratif olarak çok iyi bir malzeme fener. Meşaleden daha güzel görünüyorlar yani. Meşaleyi de hakaret etmiyorum da. Meşale de güzel aslında. Şuna buradan fenerleri alalım biz. Her yerde eşya oldu ya. O eşyalar zaten kendileri siliniyor. Yani çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi gidiyoruz. Evimizi yapacağız alana. Bu arada burada yaprak vardı. Ben orayı kırdım, tahta yerleştireyim çünkü taşım yoktu. Bakın yok. Neyse. Alana bir koyun ve domuz girmiş. Domuz kalsın. Ya da kalmasın ya. Biz yemiyoruz zaten. Ben oyunda olsa yemem. Zaten gelmiyor bize eti. Şimdi ilk önce ben biraz tahta toplamıştım. Şu yeşil çitlerden yapacağım. Bakalım şimdi tahta, ay ne ta ha, tahtaydı. Yok, bunlar küçüktü. Küçükleri yerleştiriyorum.
Hmm, bakalım şimdi. Şimdi burayı da buraya bunlardan koyuyorum. Bakalım nasıl bir ev olacak burada. Şöyle hmm, ne yapsam ha? Bu şekilde bir ev yapacağım, böyle üçgen şeklinde. Seviyorum böyle evleri. Şöyle de boş. Şuraları da kıralım. Yani boşa yer kaplamasın. Şuradaki yerlere de çit koyalım. Evet. Şimdi buraya kadar evimiz uzanacak. Güzel bence. Şuraları tahtadan yapacağım. O yüzden şuradaki tahtaları hep çeviriyorum. Hop. Tamam, şimdi bir de yükseklik ayarlarsak mükemmel olur. Yün, yünsüz yapacağım ben. Çadır gibi yapacağım zaten. Çadır yapmak için yüne ihtiyacımız var. Çünkü şuradan biraz tahta alacağım. Ev, ev, evimi yapmak için. Böyle kendi evimi yapacağım. Sonra da krallığımızı kuracağız böyle. Başka evlerde yapacağız. Zaten amacımız köy kurmaktı ama kale görünce, yıkılmış kale görünce orayı da temizlemeye karar verdim. Şimdi ne yapalım? Bizim biz sarı yatakta uyuyoruz. Şimdi yatacağımız yeri ayarlayacağız ama ondan önce şu yeri bir... Aa, bu arada ben madeni kapatmıştım da kapattım, deliğe girdim yani. Ya yeri kazacaktım ama kapattım, deliğe girdim. Böyle bir rezillik görmedim yani, ilk defa yaşıyorum. Neyse şöyle dikkatlice kazalım. Bakalım bir daha düşmeyelim kazdım maden kuyusuna. Burada bu kürek bayağıymış. Oha oğlum. Yanlışlıkla doğaya zarar veriyorum bildiğin. Toprak kazacağım diye doğa anamızın içinden geçiyorum. Ya nasıl geçiyorum da. Tövbe tövbe. Neyse şu şunları tatlıya çeviriyorum ve koyuyorum. Galiba yetmeyecek. Ya tavuk çekil ya. Bu arada aklıma bir güzel bir fikir geldi. Bayağı iyi bir fikir. Şimdi ben buraya haritacılık masalarını koyacağım. Buralara da buraya da gübre varili ve tezgah koyacağım. Güzel.
Şimdi buraya ya hmm, körükleri koyuyorum. Onlara baca yapacağım çünkü bunlar yemekleri daha hızlı pişiriyor. Kırık taştan ya baca değil ya kırık taş duvar yapacağım. Ve sonra da ve sonra da onlara süs yapacağım. Hatta baca yapacağım yani baca. Şimdi şöyle kapattık mı? Bir tane odunumuz kaldı. Biraz kötü bir haber. Yani bu bana yarın biraz tahta kasılmamı söylüyor. Bu arada güneş ince detaylanmış ha. Orayı gözüm ağrıdı, bakmayacağım. Bakalım ha, ha bulutlara bakın. Yani hatta tu, turuncular biraz daha açık olmuş bence. Ya da aynı mı? Neyse. Uyuyabiliyor muyuz şimdi? Şu turuncu yatakta uyuyacağım. Çok zamanım yok. Koyun meğleme sesi geliyor. Şimdi ben yatağı nereye koyacağım? Hmm. Yatağımı nereye koyabilirim? Buraya koyabilirim belki. Buraya da çalışma masası ve bir tane daha gü- gübre varili koyacağım. Girişi de neyden yapsam? Girişi çit kapısını yapacağım ama iki tane ihtiyacım var. Böyle iki tane yapalım. Hmm, bence güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi benim biraz tahta kasılmam gerekiyor. Ya bir şey diyeceğim, ben niye tahta kazmayla kazıyorum? Biraz taş toplayacağım ha. Şöyle. Oh mis ya. Merhaba. Şöyle bir de tahta balta yapalım da daha hızlı kıralım odunları. Hı, mükemmel oldu ya. Oyunkleme. Aha yağmur yağıyor. Çok kötü bir haber bence. Yağmuru hiç sevmiyorum Minecraft'ta ya. Gerçek dede seviyor musunuz? Ben gerçek dede çok sevmiyorum aslında yani. Islanıyorum hep. Ya okuldan bazen geldiğimde yağmur oluyor ya. Hep ıslanıyorum. Bu duruma yaşayan yaşa, çok fazla yaş, yaşadım yani. Ya artık yaş. Yani yıl yılda bir okula gittiğim dönemler oluyor. Zaten olmazsa da şaşırırım.
Şimdi buraya da bu odunlardan koyuyorum. Bu odun mu neydi bu, kütük müydü? Ha. Büyük, büyük orman odunu diyor. Diğeri de kalas. Şimdi biraz daha kalas yapıyorum. Ben onlar tahta diyeceğim ya. Ben bunlar tahta diyorum abi. Zaten tahta ki bunlar bildiğin. Bak tahta balta. Bunu tahtadan yapıyoruz. Adı tahta balta yani. Ya böyle bir durum niye var abi? Ya Mojang abi söylememişsin bunu. Bak ya bazıları yanlış koydum. Onları eve gidince kıracağım. Oo, bayağı bir bana göre iyi bir ev oldu. Şimdi son dokunuşları da yapalım. Şimdi şu kırık taş duvarlardan hemen yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bunun üstüne nasıl yerleştireceğim sorusu, duvardan yerleştirebilirim. Ama ortaya koydunuz. Bloğunuz da yok. Şimdi eğileceksiniz. Eğildiğinizde eşyaları açamıyorsun. Açıldım lan. Üze açam neyse. Eğildiğinizde üstüne blok koyabiliyorsunuz. Yani bu taktiği kullanabilirsiniz. Bu normalde oluyordu ama galiba bu sürümde desteklenmiyor. Neyse şuraları kıralım. Şimdi oraları niye kırdım diye sorarsanız biraz daha böyle yapacağım. Biraz görünsün yani. Oh yeah. İçeri yağmur giriyor mu? Yok, girmiyor. Şu şuralar beni biraz sinir etti de oraları kırsam güzel olabilir. Şu eğilerek kırsam daha rahat olabilir. Buraya bir şey koyalım ama ne koyalım? Bakalım bir şey bulamıyorum ki. Aha bir tane varil mi koysak? Dur. Bir tane varil yapacağım. Ben varilleri daha çok kullanıyorum abi. Artık sandık kullanmıyorum çok. Heh, fıçı mı varil mi neyse artık. Ben de hep Java ile Bedrock'ı karıştırıyorum. Ama ne dersem diyeyim artık. Şöyle, şuraya da koyacağım. Sinirimi bozdu. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum. Yaptım. Tamam ya. Bence güzel bir ev oldu artık. Burada yaşayabiliriz. Her şeyi yapabiliriz böyle. Bakalım uyuyabiliyor muyum hala?
Abi uyumuyorum. Uyuyamıyorum ki zaten. Evet. Bence evim bitti arkadaşlar. Güzel oldu mu? Ne dersiniz? Tamam arkadaşlar, bugün de bugünlük videoyu kapatıyorum. O zaman o zaman yine bir bir yemeğimi yiyeyim. Çünkü acıktım. O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir karakterime de bakın. Yakışıklıyım. Etiş koç mu? Koş mu? Koştuk mu biz, yemek yemiyoruz da. Neyse arkadaşlar, bugün girişi elmaslarla yapacağız. Kapanışı elmaslarla yapacağız. Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Diğer videoda krallık kuracağız ve bu elmaslar kadar güzel bir krallık kuracağız. Yani elmaslardan daha değerli. Şu şu lanet krallığı bambaşka bir köye ve krallığa çevireceğiz. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay, ben de yatayım artık.